Hediyesini verdim. Pek anlaşamıyorsunuz galiba.
Ne yaptıysam yaranamadım Mehmet. Bıktım artık. Her sözümü ters anlıyor. Hiçbir lafımı dinlemiyor. Hep kafasının dikine gidiyor.
Ona karşı biraz sabırlı olman lazım. Ayşe kalkmadı mı?
Bilmem, bakmadım. Ne yapayım Mehmet? Uyandırınca kötü oluyorum. Ne zaman isterse o zaman kalksın.
Bu akşam biraz gecikeceğim. Merak etme, olur mu?
Bu gecikmeler çok olmaya başladı. Şüphelenmeye başlıyorum ama.
Böyle konuşma. Benim hayatımda senden başka hiç kimse olamaz.
Canım.
Hadi ben geç kalmayayım. Hoşça kal canım.
Güle güle hayatım. Alo, ben Leyla. Tamam, yine aynı yerde. Görüşürüz canım, öptüm.
Çok geç kaldın.
Nereye? Karına yetişeceksin değil mi? Ben evliliğimi tehlikeye atıp buraya geliyorum ama senin umurunda bile değil.
O zaman sen de benim gibi yap. Acele et ve evine dön. Hı?
Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk. Leyla Hanım yok mu?
Çarşıya çıkacağını söyledi.
Bu saatte çarşı mı olurmuş? Ayşe nerede?
Uyuyor.
Ha iyi. Peki sen çıkabilirsin.
Hı hı, sağ ol.
Aa, geldin mi? Gecikeceğim demiştin.
Geciktim zaten. Ama senin kadar değil.
Canım çarşıdan sonra annemlere bir uğrayayım dedim. O da yemeğe kal diye ısrar etti.
Ama Ayşe evde yalnızdı.
Canım Emine Hanım var ya. O ilgilenmiştir işte.
Demin telefon ettiler. Bir haftalığına Ankara'ya gitmem gerekiyor.
Of, yine mi?
Hemen mi yola çıkacaksın?
Biletim alındı. Havaalanına gidiyorum.
Hay Allah. Haberim olsaydı hazırlık yapardım.
Sen zahmet etme. Ben her şeyi hazırladım. Zaten çantamı boşaltmamıştım bile.
Varır varmaz beni ara, olur mu? Çok merak ederim.
Hı hı. Ararım.
Emine Hanım, bugün Ayşe biraz dışarı çıkar. Evde sıkıntıdan patlıyor yavrucak.
Ben bir yere gitmek istemiyorum.
Canım Luna Park'a gidersiniz işte, ne güzel.
Hayır, evde kalmak istiyorum.
Gideceksin dedim.
Gitmeyeceğim.
İyi o zaman, git odana çabuk.
Ama...
Odana dedim. Çekemem seni ben. Yürü hadi. Akşama kadar da çıkmak yok.
Ama Leyla Hanım.
Karışma Emine Hanım. Terbiyesizliğinin cezasını çeksin. Hadi doğru odana.
Ama bir şey yapmadı ki yavrucak. Sadece gitmek istemedi.
Bana saygısızlık etti. Sana da bugün izin veriyorum, gidebilirsin. Alo, Erhan? Yok, bana gel. Müsaitim canım, bir şey olmaz. Gel dedim. Tamam canım.
Hoş geldin.
Ya bak, bu yaptığımız doğru değil.
İçin rahat olsun. Mehmet bir haftalığına Ankara'ya gitti.
Yine de onun evinde olmak beni rahatsız ediyor.
Burası onun olduğu kadar benim de evim. Hadi gel. Yalnız fazla ses çıkarma.
Niye?
Kızı evde.
Evde mi?
Bugün cezalı odasına kilitledim. Bizi rahatsız edemez.
Leyla, istersen dışarı çıkalım mı?
Küçücük bir kızdan mı korkuyorsun?
Hayır da...
Hadi o zaman.
Olamaz.
Mehmet.
Sen ne utanmaz bir kadınmışsın. Bana bunu nasıl yaparsın?
Mehmet, açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın ha? Neyi? Namussuzluğunu mu? Eğer kızım olmasa seni şurada gebertirdim. Şimdi defol buradan. Sakın bir daha gözüm görmesin seni. Senin evimi daha fazla kirletmek istemiyorum. Defol!
Bir hiç yüzünden her şeyden vazgeçemem. Mehmet dur!
Leyla?
Benden bu kadar kolay kurtulamazsın.
Leyla ne yapıyorsun?
Bütün bu servetten vazgeçeceğimi sanıyorsan aldanıyorsun.
Allah'ım sen ne yaptın? Adam öldü mü?
İnşallah ölmüştür. Yoksa ikimizin de başı belaya girer.
Baba! Babamı ne yaptın?
Gir bakayım sen şuraya. Gir şu odaya çabuk. Otur!
Yapma! Aç kapıyı! Kapıyı aç! Baba!
Leyla.
Babamı ne yaptın dedim?
Leyla sen bir canisin. Ya kocanın gözünü kırpmadan vurdun.
Kapıyı aç!
Bana bak. Ben bu adama ne kadar emek verdim.
Kapıyı aç! Kapıyı aç dedim!
Onunla evlenebilmek için neler yaptım biliyor musun?
Babama ne yaptın?
Bilmiyorsun tabii. Senin derdin gönül eğlendirmek. Ama şimdi bir hiç yüzünden bütün bunlardan vazgeçemem.
Baba!
Anlıyor musun beni? Anlıyor musun?
Ne? Bak, ben bu işte yokum.
Baba!
Varsın Erhan.
Aç kapıyı diyorum!
Mehmet'i ikimiz öldürdük. Birbirimizi sevdiğimiz için.
Ya ben bir şey yapmadım ki.
Eğer beni sorguya çekerlerse bunu anlatacağım.
Baba!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.